Geçtiğimiz sezon Salzburg'dan transfer edilen ve performansından memnun kalınmayan Mergim Berisha tekrardan ülkesi Almanya'ya transfer olmuştu. 24 yaşındaki golcü oyuncu Bundesliga ekibi Augsburg'a kiralık olarak transfer olduktan sonra sergilediği muhteşem performansıyla Augsburg'un bonservisini almasını sağlıyor. İddialara göre Fenerbahçe'ye 5 milyon euroya transfer edilen Berisha'nın kiralık sözleşmesindeki 4 milyon euroluk opsiyon maddesini Augsburg sezon sonunda kullanacak. Bilindiği üzere Salzburg Haaland'ı sattıktan sonra onun yerini doldurmak için Berisha'yı aldı. Şampiyonlar Ligi'nde de oynatarak Berisha'yı Avrupa futboluna sundu. Ali Koç ise fırsat transferi olarak sarı lacivertli formayı giydirdi. Büyük potansiyel olduğu kesindi. Ancak kaldığı bir sezonda da performansı ortada. Topa vurmayı unutmuş halleri, direkleri geçemeyen vasat oyunu. Peki soruyoruz, eğer Augsburg satın alıp büyük paralara Berisha'yı satarsa ve uzun yıllar Avrupa'da parlayan bir Berisha'yı izlersek burada nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Doğru kullanılamayan, yeteneği değerlendirilemeyen bir Berisha mı? Yoksa Fener'e geldi ama beğenmedi, oynamak istemeyen bir Berisha mı? Sizce Berisha hala potansiyelli bir futbolcu mu? Augsburg'da 3 maçta 1 gol, 1 asistle oynayan Berisha geçtiğimiz günlerde oynanan hazırlık maçında ise 4 gol atmayı başarmıştı. İşte Fenerbahçelileri şaşırtan da bu oldu. Fenerbahçe'de bir sezonda toplam 4 golü geçemedi ama Avrupa'ya gitti. Bir maçta 4 gol attı. Buradaki sorun ne?